Sektör temsilcileri içerisinde. Yılbaşına az kaldı ama şu bayram döneminde de ben promosyona değişik, enteresan bir şey koymak istiyorum.
Tabii.
Şu anda ben acaba çok sayıda sipariş versem bu siparişi karşılayabilirler mi gibi düşüncede olanlar varsa nasıl bir cevap vereceksiniz?
Evet. Şöyle söyleyeyim, e, gerçekten doğru diyorsunuz. Çünkü bir yoğunluk zaten onlara başladı.
Evet.
E, siparişler zaten şöyle bir ürün. Yani bu bir kalem değil, e, bir ajanda değil.
Evet. Evet.
E, hafif tabii ki prestijli de bir ürün.
Evet.
Hani bir taraf alıp da kenara koyacağınız bir promosyon ürün de değil.
Evet.
E, dolayısıyla firmalar da bunu zaten şöyle düşünmesinler. Biz bundan bin tane, beş yüz tane yaptıracağız diye değil de zaten öyle geliyor talepler. İşte elli tane, yüz tane, işte yüz elli, iki yüz, iki yüz elli tane oluyor. İşte bu zamana kadar daha üstü gelmedi. Fakat bununla ilgili bir işçilik de olduğu için aynı zamanda, yani makine tamam baskısı ama tuval e, şasiye geriliyor, ahşap kasnağa geriliyor.
Hı hı.
Aynen bir resim, ressam tablosu gibi. E, bu bir süreç. Şu an o süreç dolmaya başlıyor gibi, öyle söyleyeyim ben size. Yani bu iş sanki iki bin sekizin Şubat'ına doğru kadar gidecek bir e, süreçmiş gibi görünüyor.
Süreç zaten diyorsunuz. Hı hı.
Evet. Ama şu an talebi karşılıyoruz, var olan talebi. Daha artacak olursa bununla ilgili zaten müşterimizi uyaracak oluruz.
Evet, zaten diyorsunuz eğer karşılayamayacağımız bir talep olursa alam- almayın.
Ya da deriz ki işte şu bir ay dolu, ondan sonra.
<laughs> Ondan sonrası için bakın.
<laughs> Evet.
Peki e, bir şey daha sormak istiyorum. Biraz önce programın daha doğrusu başında dediniz ki e, biz e, bunun taklitleri çıkabilir ama bizde fikirler tükenmez.
Mükemmel.
E, şimdi sorarsam ayıp mı olur?
Yok, estağfurullah.
Kopya vermiş mi oluruz?
Yok, hayır, böyle bir şey değil. Yani e, bu muhtemelen üretilecek bir şey. Çünkü dünyada ilk defa olduğu için böyle bir şey. E, hemen bunun uygulamasına girilecektir. Başka firmalar da gireceklerdir.
Hı hı.
Çok doğal bir, bir süreç. Yani bu da normal bir şey aslında. Bizim hoşumuza da gidiyor açıkçası. Biz bu konularda birçok öncü e, şeye de, girişimci harekete de öncülük yaptık. Dolayısıyla bir yağlı boya tablo çalışmamız var mesela. Ucuz tablo adı altında geçiyor da. O da internet satışını yapıyor. E, yağlı boya tablo reprodüksiyonu yapılıyor orada.
Nasıl yani? Hı hı.
E, dolayısıyla o da mesela bir öncü oldu.
Hı hı.
O da e, devam arkasında bir sürü e, kopyalarını barındırdı, e, taklitlerini barındırdı. Ama biz gerçekten sanata bağlı ve sanatın üzerinden yürüyen bir kuruluşuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sanatçılarımız var.
Hı hı.
E, bu çerçevede fikir gerçekten bizde bitmiyor. Hani e, mutlaka aklımıza bir çılgınca bir şey geliveriyor.
Bir çılgınlık gelebilir her an diyorsun.
Evet, ya hadi şunu da yapalım diyoruz ve işte o da e, uygulanıyor bu şekilde.
<laughs> Siz böyle çılgınlık deyince benim de aklıma şey geldi.
Evet.
Ee, Sayın Turgut Özakman'ın kendisine buradan sevgilerimizi, saygılarımızla göndermiş Çılgın Türkler adlı kitabı vardı biliyorsunuz. Demek ki Türkler çılgınlık yapabiliyor ara sıra ama güzel çılgınlıklar bunlar.
Evet.
Ee, ilave etmek istediğiniz neler var efendim?
İlave etmek istediğim, e, valla şöyle söyleyeyim, dediğim gibi sanat üzerine bir ürün, e, sanatçısına telif edildiğimiz bir ürün.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten e, kurumların, kuruluşların desteklerini de bekliyoruz bu konuda.
Hı hı.
E, iki bin sekizde güzel bir yıl olsun inşallah. Bizim takvimlerimizle beraber firmalarda müşterilerine güzel promosyon yapılmış olsunlar.
Hı hı. Evet, şöyle bir dünyada bir ilk diye de bir e, Bunun tanıtımı var sevgili izleyiciler.
İsteyenleri broşürde gönderebiliriz aynı zamanda tabii.
Üzerinde broşürleri var. E, dünyada bir ilk deniliyor buna. E, tuval üzerine uygulanmış bir takvim bu. E, hemen altındaki yazıyı da şimdi sizinle arkadaşlarım ekrana getirdikten sonra paylaşacağım. Evet. Canvastar dünyada ilk defa tuval üzerine takvim uygulamasını başlatıyor. Farklı zevkler ve mekanlar için hazırlanmış olan, basılmış olan, bu e, tasarlanmış olan takvimler tüm yıl boyunca bir tablo gibi, bir tablo gibisi fazla aslında birer tablo olarak duvarlarınızı süsleyebilir ya da <clears throat> birbirinize hediye olarak bunlardan göndermek için seçebilirsiniz.
Evet.
Ben kolay gelsin diyorum. Çok güzel bir çalışma.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Enteresan bir çalışma. Ee, özellikle sanatçıya bu tür e, çalışmalarla destek vermek gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Sanatın e, ya da sanat, değişik sanat kollarının hepsine uygulanması gereken bir çalışma olarak düşünüyorum.
Evet.
Evet e, sevgili izleyiciler, bugün programımızda Reel Sektörle Mesai Saati'ndeki konuğumuz Canvastar Pazarlama Müdürü Sayın Salih Seçkin Sevinç'ti. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz katılımından dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davetiniz için.
Ee, teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Reel Sektörle Mesai Saati'nin on iki bülteninin sonuna geldik. Rakamlara bakacak olursak İ M K B yüz öğle seansını elli altı bin beş yüz otuz dokuz puandan kapattı. kırk dokuz puanlık yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik yukarı doğru hareketle kapanış gerçekleşti. Serbest piyasada dolar bir on altı seksen, bir on altı doksan, euro bir yetmiş bir otuz, bir yetmiş bir elli bandında gözüküyor ve faiz oranları on altı elli altıyı gösteriyor. Saat on üçte ana haber bülteninde tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.